Evet arkadaşlar, şimdi biz Gratis'e geldik ve böyle bir tane yara bandı aldım. Çok tatlı görünüyor. Şimdi bakıyorum yani alacağım bir şey var mı diye. Yani buradan alacağım bir şey belki neymiş, çok tatlı görünüyor. Ben bunu alacağım diye düşünüyorum. Yani almazsam da artık olmaz. Şimdi gelin şöyle geçelim. Oje güzel, oje kısmına geldik. Güzel bir oje bulmam lazım. Şöyle tatlı bir oje buldum ama ben bunu sevmedim. Güzel ama istemiyorum. Simli ojeler var ama çok zor geçtiği için bunu da almayacağım. Bakalım ama sizce alayım mı? Nasıl? Bence alayım yani. Çok güzel görünüyor. Simli ojeleri çünkü çok severim. Buraya atlayalım. Tarak kısmı. Güller var ama ben yapmıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar pamuk almaya geldim. Şu küçük boyundan alacağım. Keşke sepet alsaydık. Şöyle şimdi saç toka kısmına geldik. Ben de bundan var. Çok kullanmıyorum, ondan almayacağım. Bu ne? Var ama ben çok kullanmıyorum. Yani ondan onu eliyorum. Evet, bunu alacağım. Çok güzel görünüyor. Zaten de şöyle göstereyim. Reklam değil, söyleyeyim. Hemen arkadaşlar böyle bir yere geldik. Şöyle mor şey fısfıslardan var.